Yepyeni bir videodan ve yepyeni bir oyundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Free Fire Max oynuyoruz ve görmüş olduğunuz gibi ekip çarpışması modundayız. İsterseniz oyuna başlamadan önce video nasıl geçecek biraz bahsedeyim. İki kere ekip çarpışması modu oynayacağız arkadaşlar. Ve videonun sonunda da şu an görmüş olduğunuz Ronaldo'yu nasıl çıkardığımı göstereceğim. Free Fire'ı bilmeyenler için de arkadaşlar, Ronaldo öyle kendinden verilen bir karakter değil. Normalde parayla alınıyor ama ben ücretsiz aldım. Bilmeyenler için bu taktiği videonun sonunda göstereceğim. Şimdi vakit kaybetmeden oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuzu başlattık. Şimdi bekliyoruz. Oyunumuz yüklensin. Evet. Bilmeyenler için arkadaşlar, buradan şimdi bir silah seçeceğim. Şu M500 ya da USP2, tabii ki bunu seçiyorum. Oyun amacı şu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 4'er kişilik iki takıma ayrıldık. Amaç karşı tarafı yenmek ve şu sıfırları 4 yapmak. Kolay yani. Evet şimdi. Bu arada arkadaşlar silah sesleri yok çünkü silah sesleri gelirse benim sesim maalesef ki size gelmiyor. Yani geliyor da çok az geliyor. O yüzden maalesef bu videoda silah sesleri olmayacak. Şuradakini alamadım maalesef. Bu arada arkadaşlar Free Fire'ı oynamak isteyenler için de açıklama kısmına linkini koydum. Oradan bakıp indirebilirsiniz. Bu arada bizden bir kişi öldü ya. Al bakayım bunu. Oradakini öldüreceğim. Güzel. Bak bir adamı ben aldım bile. Heh. Anam orada da bir tane var. Anam onda da Ronaldo var. Bendeki gibi kubbe almış. Kubbe diyorum ben buna. Ölme ölme kanka, ölme ya. Anam dur dur, ben de kaçayım, ben de vuracak şimdi. Kanka gel. Anam orada. Oo, 3'te 3 yaptım. Kafadan vurdum. Bu arada hayatta da bir tek ben kaldım burada. Güzel. En çok adamı vurursam sonda ben göreceğim arkadaşlar. Şimdi bu oyunda asıl amaç kendini korumak. O yüzden ben şimdi koruma ekipmanlarımı giyiyorum. Evet. Silah olarak da AUG alıyorum. En sevdiğim silahlardan biri. İlk üçe giriyor. Evet şimdi devam ediyoruz. İkinci maçımıza girdik. Evet şimdi şu eve gireceğim arkadaşlar. Buradan AUG'u keskin nişancı tüfeği gibi kullanacağım. Aa bak adam taramaya başladı bile ya. Acaba girmese miydim ya? Direkt gitse miydim? Gidiyorum ya, hadi risk alacağım. Ya! Bak risk alayım demeyin arkadaşlar, işte benim gibi böyle aşağı <laughs> düşersiniz. Ya sinirden gülüyorum. Bayıldım, dur. Şu mesaj yerinden Nerede? He? Bana yardım et. Ya aşağı atlasanıza. Gel beni kurtar. Ya hadi. Biriniz gelsin kurtarsın hadi. Bak ölmek üzereyim. Ya hadi. Heh. Bak ya kurtarmazsanız adam değilsiniz. Adam değiller. Ya 2 saat bekliyorum. Var ya kurtarmayacağım lan bunları. Kendim oynayacağım. Bu arada ikinci Ronaldo daha varmış. Biz şanslıyız. Ronaldo oyunun en güçlü karakterlerinden biri olduğu için. Lan kubbeyi bassana. Gidiyor öyle avanak avanak. Allah Allah. Lan şimdi bir şey diyeceğim, onu kurtaracağında beni kurtarsaydın ya. Tövbe. Neyse kendi işini kendin yap demişler arkadaşlar. Tekrardan kaskımı ve yeleğimi giydim. Bu sefer tabancayla oynuyorum lan. Ya risk almayı severim de. Biraz önce çok kötü oldu ya. Bu Desert Eagle'da bir de çok güçlü bir tabanca. 2-0 attık. Şu anda çok avantajlıyız. Evet hadi bakalım. Şimdi şu lastikle çıkacağım oraya. Hoppala. Şimdi bakın şurayı gözleyeceğim arkadaşlar. Kilit nokta orası. Oradan bir adam gelirse. Ah. Al bakayım bunu. Sen demek oraya çıkıp kurtulacağını mı sanıyorsun? Abisi. Kaçtım ya. Görünmez oldu adam. Ha, şuraya girmiş. Hop benim de kubbem var. Ya gene bayıldım. İlk oyunda çok iyi attım. Şimdi cezasını mı çekiyorum? Yemin ederim arkadaşlar bundan sonrasında full silah alacağım. Kubbe de işe yaramadı. Ve sanırım bu elde durum 2-1 olacak. Çünkü iki adamımız baygın, bir tek Akıncı kaldı. Akıncı hadi kardeşim. Bak. Ah. Akıncı'yı da vurdular ya. Şu Yiğital Pusta diye birisi vurmuş beni. Şimdi keskin nişanlı tüfeği alacağım. Burası keskin nişanlı tüfeği. Evet. Şu mantarlardan da alıyorum. Bu mantarlar sayesinde enerjim yenilenecek. Aa bu da ne? Aa ne kadar da şirin bir hayvan. Ha, kediymiş lan bu. Ben bunu başka bir hayvan sandım. Kıyafet giydirmiş kediye ya. Dur. Şimdi keskin nişanlı tüfeğiyle. Ya vuramadım. Vuramadım, vuramadım. Heh vurdum. İki kere vurdum. 36 36 72 cana gitti.
Bak daha dürbünü açmadan vuruyorum be. Nasıl bir ustalıktır diyeceğim şimdi. Yine vurulursam var ya. Heh, bu arada 3 kişi. <laughs> Allah rahmet eylesin. Ha orada orada orada. Gel gel seni ben vuracağım gel. Akıncı bak sakın vurma onu. Yemin ederim döverim ha. Abi kişi de. Hadi hadi hadi. Hadi lan hadi. Hadi hadi hadi. İşte bu. Lan birisinde iğne var bunların. Birisinde iğne var. Heh bundaymış. Güzel. Burada da iki kişiyi aldık. Oo bedavadan Groza. Sevdim. Evet bu maçı ya alacaklar ya da biz alacağız. Şimdi burada silaha ihtiyacım yok. Zaten en güzel silahlardan birileri var. Mantarları da alayım. Zaten param kalmadı. Evet. Şimdi kubbe de hazır olmak üzere. Ve evet doldu. Tamamdır. Seviye attıkça bunun da süresi artıyor. Ronaldo 100 olursa ne olacak acaba? Bitmeyecek mi bu? Birinci seviyede 180 zaten. Şimdi şu evde birisi geçebilir. Aa geçti bile, bak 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 bak. Oraya geçerek kurtulacağını sanıyorsun değil mi? Dur bak şimdi. Anam kubbe kubbe kubbe. Heh. Lan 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 lan. Evet. Evet evet süper. Harika. Şimdi hemen sağlık doldur doldur doldur. Yalnız az kalsın ölüyordum ha. Son anda vurdum. O gelenin de bir katkısı yok ha. Ben bildiğiniz kendim vurdum. O bu arada birisi bayılmış. Güzel. Bak bu adam iyi oynuyormuş biraz. Şimdi dur ben merdiven altını keseyim. Aa bayıldı bayıldı öldü be. Aa, al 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 al. Evet. Güzel. İkiye tek kaldım ama. Çok kötü durumdayım. Şimdi tam ben bakarken gelmesin ya. Evet bakıyorum. Ya teke tek gelin bak. Aa birisi oradan geçti gitti. Kalkan açılsın da. Bazen kalkan diyorum bazen kubbe diyorum. Siz bakmayın arkadaşlar. Ya koruma kalkanı diyelim ya aman. Dur. Şimdi onlar beni <laughs> arıyordur dur. Anam anam anam. Geldi geldi geldi. Geldi geldi. Hayır mavi alan geldi mavi alan ha.
Burada kimse görünmüyor. Anam geldi geldi geldi. Hop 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 vurdum. Ya hayır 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 hayır. Geç şuraya, bas şunu, bas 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 bas. Ya geldi ya. Hayır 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 ya. Of. Dedim işte bak. 2'ye 1 de başıma bir şey geleceğini biliyorum ya. Erkek sen yüz yüze gel oğlum. Arkadan vurmak kolay. Ben de vururum arkadan. Bak yemin ederim arkadaşlar, önce onu vursaydım sonra da sağa bakıp kubbe doğmamıştı galiba ya. Kubbeyi açsaydım ya da aman doğmamıştı. Ya aman şaşırdım. Heh bak şimdi oldu. Demek ki doğmamıştı. Aslında onu vursaydım, o biraz sonra gelseydi belki ben vururdum. Yani şansım vardı. Ben onu vururken geldi vurdu. Dur bas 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 bas. Hemen şuraya çıkmamız lazım. Güzel, çünkü ben keskin nişancıyım. Uzak ve güvenilir. Anam. Ya niye ilk ben ya? Başkası kalmadı mı kardeşim? Dur. Ya. He? Sen beni kurtarmıyordun. Neyse hadi büyüklük bende kalsın. Kubbe yeteneği. Şimdi kubbe çıktığı anda indireceğim. Ya! O beni indirdi, hayır. Ya. Püh. Kaldık iki kişi. Yalnız adamlar hep keskin nişan seçti herhalde. O mesafeden tek atar. Ben de adamın kafasına vurdum. Abi de gitti. Akıncı da gitti. Ya durum 3 olacak. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah ya. Bizim şu tepedeki de öldü, yanındaki. Ha, ağaç kakanla vurmuş. Lan benim tabanca yere vurmuş. Ben de aynı yere vurdum ama. Ha iğne iğne. Hay iğnene. Kötü anlamda demedim bu arada. Kötü anlamda demedim. Ya niye ölmüyor lan? Lan lan hadi. Oh vurmuş. Oh be. Lan iğnesi var, iğnesi var. Vur vur, iğnesi var. He? Bunlar beni duymuyor da anam. Tüh be. 3-3. Şimdi iş başa düştü. Ya alacağız ya alacağız arkadaşlar. O yüzden çok iyi bir donanma yetişmem lazım. Savunmamı genişleteyim hele. Evet şimdi. Vallahi Groza şu anda kullanabileceğim, yani benim en iyi kullanabileceğim silahlardan birisi. Burada işi ava bırakamam.
Kubbe de doğmamış hala. Şimdi şuraya gizlenelim. Geldikleri anda kafasına indirivereceğim. Beni vurmanın ne demek olduğunu öğreteceğim onlara. Ronaldo gel bir fotoğraf çekinelim ya. Ekran fotosu alalım. Aa, bir kişi gitti, güzel. Avantaj duruma geçtik. Onun kubbesi açıksa o beni korur. Aa, orada bir tane kubbe var. Aa, bunu dur. Oradaki dikkat et. Yağcı bilmem ne. Anam anam anam. Dikkat et. Onu da ben aldım, onu da ben aldım. Oo süper. Hepsini aldım. Ne oldu lan, ne oldu? Gidemedim mi? <laughs> Hadi şimdi iyi de kullanla güvelim. Anam bu da kalktı, bu da kalktı, bu da kalktı, bu da kalktı, bu da kalktı. Dur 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 anam. Vur onu vur. Helal be. Bu ya. Ama en çok adamı da ben vurdum. Lan niye kalkmıyorum? Neyse hemen boş ver. Evet, en çok adamı ben vurmuşum. Kaç tane? 9 tane adamı ben vurmuşum. Diğerleri kaç tane vurmuş acaba? Şunu verelim. Yağcı 2 tane vurmuş. Akıncı 6 tane. Şu 44 16 N'de 3 tane vurmuş. Evet arkadaşlar, birinci maçı zaferle bitirdik. Şimdi ikinci maçımıza gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızı başlattık. Eğer bunu da kazanırsak videoyu zaferle kapatabiliriz. Kaybetsek de zaten en azından maçı kazandık ya, o yeter. Ama biraz önce olduğu gibi en çok adamı vurmaya çalışacağım. Yalnız biraz önce arkadaşlar var ya, orada kritik oyuncu bendim ha. Ama son anda o Akıncı'ydı galiba. Akıncı gelmeseydi var ya, gidiyorduk yani. Şimdi gel şuradan. Geliyorum. Ya adam yok. Allah Allah. Bir de hepsi çıkmış olmuş düşünsenize. Ya tabancalarla. Allah. Dur dur dur. Eve birisi girecek galiba. Hop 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 hop. Ne haber? Dur, yumrukla öldüreceğim. Ya. Evet. Bir kişiden kurtulduk. Anam, birisi daha geberdi.
Aa, dur, gördü beni, gördü beni. Al bakalım bunu. Dur, kubbemi kullanarak geleceğim. İki taraftan geliyoruz oğlum. Aa, birini ben vurdum, birini ben vurdum. Hadi onu da sen vur be kardeşim. Heh, güzel. Helal olsun. Ha, birisi orada mı? Yok, değil. Anam burada. Hop işte bu. Oo. 3 kişi vurmuşum. Gel seni de kaldırayım. Heh. Evet. Free Fire bayağı da oynadığım için alıştım artık. Şimdi yine koruma ekipmanlarımızı giyelim. Bir de şu, evet, bunu aldım. Yeleğimi de aldım. Tamamdır. İlk iki yer bu tabancalarla oynuyorum. Sonrasında da değiştiriyorum işte. Bunu da bir 4-0 yapabilir miyiz acaba? Evet. Hadi bakalım, gidiyoruz. Biraz önce de adamın baltasını aldım. <laughs> Belime taktım, gidiyorum. Ha, orada. Buradan vurabilir miyim ona? Oo, bak bayağı bir vurdum. Şimdi şuraya geçtim. Anam anam. Kim lan o? Dur, kaç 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 kaç. Durma. Hı. Ya ne oluyor be? Hı. Adam çok uzakta. Oo, ne haber koçum? Beni vururken iyiydi. Tamam, o birazdan ölecek zaten. Heh. Tamamdır. Aa, orada orada orada, koş koş. Hayır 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 hayır, dur. Kanka kusura bakma, şu anda seni kaldıramam. Hop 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 kubbe. Ne haber? Dur, kaçma. Hayır, ölme ölme. Ronaldo'nun gücü işte. Ronaldo'nun gücü. Gene benim ismim yazdı. Şimdi şu yeli yükseltelim. Şimdi artık şunu alalım. Bir de mantarlı alalım. Sağlık için mantar önemlidir. Ama gerçek hayatta yani bırakın yemeği, bakmayı sevmem. Evet. Şunu elime tutarak gidiyorum. Evet. Evet evet evet. Ya Allah. O ya kilimi çaldın ama. Kapıya geldiğiniz gibi uçururum kellerinizi. Ya bak sürekli bu kilimi çalıyor benim ama. Bak canlandırayım mı? Ya da ay.
Ben sustum. Ben sustum arkadaşlar. Gene ne oldu? Kim vurdu gene? Dur ben canlandırırım. Heh. Dikkatli ol bak, orada birisi var. Artık hangi tabancayı kullanıyorsa, aman tabancayı diyorum, silahı. Tabanca bu kadar etki etmez zaten. Dur gel bakayım gel. Sen beni az önce vurdun ha? Dur geldim geldim dur. Bunun yardıma... Tüh be. Çünkü kadın demeyeyim de adam öyle bir vurdu ki. Aa, vuruldu gene. Heh, ben vurdum. Hayır, onunla ben vuracağım, onunla ben vuracağım hadi. Hadi git lan yiyorsa. Geliyorum dur. Geliyorum. Evet. 2'de 2. 3-0. Ve yine ben. Zaten artık kim vurursa vursun. Gerekirse bir adam 4'te 4 yapsın. Gene de en çok adam vuran ben olacağım. Ve 2 galibiyetle günü bitireceğiz sanırım. Şimdi zırhlarda herhangi bir şey gözükmüyor. Şu ufuk açısını yok almayayım ya. Ya da hadi. Hadi alıyorum. Silah değiştirmeyeceğim. Mantarları da alayım. Şu muhafız duvarını da alayım. Tamamdır. Tam donanmış şekilde geliyorum. Şimdi 3-1 olmaz inşallah. Çünkü 4-0 bitirmek istiyorum. Kubbeyi de aklıma tutayım ki. Anam. Ne haber koçum? Hadi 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 be. Lan. Adama bak. Benim kubbemle bana artistlik yapıyor. <gasps> Dur geç şuraya, geç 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 geç. Heh, tamam burada basabilirim. Sonu öldürün. Öldürsene oğlum. Heh, tamam. Ve kazandık. Yine boya. 4-0. Yalnız beni orada nasıl vurdu onu anlamadım. Evet, kaç adam? Onu geçmiş miyimdir? Yok, 8. Olsun, gene iyi. En çok adam vurdum ya, o iyi. Şimdi şu wet shot hiçbir işe yaramamış. 0. Şu Vlad Mod 5 kill almış. Ben 8. Fortnite 60 6536'da 2 kill almış. Bu arada ben en sıkı dost ve güreşçi ünvanlarını kazanmışım. Evet. Şimdi arkadaşlar ana menüye dönüyoruz. Orada Ronaldo'yu nasıl çıkardığımı göstereceğim.
Evet arkadaşlar, ana menümüze geldik. Şimdi yapmanız gereken şeyleri gösteriyorum. Öncelikle karakterler bölümüne tıklıyorsunuz. Sonrasında bakın bende şu anda mesela bağla özelliği diye bir şey var. Bakın Ronaldo'nun sağ üst kasası, şu kasa yazısının solunda şu maymun resmi var. Bakın o maymun Wukong muydu adı? Heh, evet. Bu Wukong'u bağladım. Şimdi bakın oraya basıyorum. Gördünüz mü? Şu anda Wukong'u elde etmek için maç oynamam ve altın takas etmem gerekiyor ya da. Bunu nasıl yapıyor dersin arkadaşlar. Almak istediğiniz karakteri basıyorsunuz. Mesela ben Wukong'u almak istediğimde şu alt kısmın yazındaki sağındaki, pardon, sağında da olabilir, solunda da olabilir. Bağla yazısına tıklıyorsunuz. Sonra mesela bakın burada şu bağlı özelliği bende kapalı. Çünkü şu anda Wukong zaten bağlı. Ama sizde o bağlı yazısı açık olacak. O bağlıya basıyorsunuz ve biraz önceki görevleri yapıyorsunuz. Bunu arkadaşlar yapa yapa karakteri alabilirsiniz. Ama sadece normal karakterlerden tek eksiği, yani mesela göründüğü kıyafetler olmuyor. Yani mesela Wukong'un üstünde normalde böyle güzel bir kıyafet vardı, o olmuyor. Böyle Free Fire kıyafetleri oluyor. Yani mesela bir karaktere bastım. Mesela Homer diye bir karaktere bastım. Mesela bunu şey etmek istediniz. Gerçi bunda bağlı da yok ama bu şey ya da dur şu bağlı ha. Mesela bunun da bu kıyafeti olmuyor. Gerçi bu normalde Free Fire Max'te normal şu üstündeki kıyafetler oluyor. Evet. Bugünlük videomuz bu kadar da arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.